Abdülhamid Han sondaj gemisi Akdeniz'deki sondaj faaliyetlerinde bir yılı geride bıraktı. Gemiler arasında teknolojik olarak en ileri seviyede bulunan Abdülhamid Han sondaj gemisi, teknik donanımı ve fiziki özellikleriyle Mavi Vatan'da filonun en güçlüsü olarak görev yapıyor. yedinci nesil teknolojiye sahip geminin iki yüz otuz sekiz metre uzunluğu ve kırk iki metre genişliği bulunuyor. Gemi dokuz Ağustos iki bin yirmi ikide limanda düzenlenen törenle Yörükler bir kuyusuna sondaj için gönderildi ve on yedi Ağustos iki bin yirmi ikide ilk sondajını gerçekleştirdi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar sosyal medyadan yaptığı paylaşımda sondaj gemisinin görevde bir yılını tamamladığına dikkat çekerek arama üretim filomuza katılışının birinci yıl dönümünde Abdülhamid Han sondaj gemimiz Akdeniz'deki yeni görevine vira bismillah diyerek başlıyor. Pruvası neta, dümeni viya rüzgarı da kolayına olsun dedi.